Evet, bugün karınlarını doyurdum. Bak ufak. Siyah beyaz kaçacak delik arıyor. Bunlar iki kardeş. Bir tanesi beyaz, bir tane. Ay yavrum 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 koşuşa bak. Annesinin kara kuzusu. Hele kara kuzusu annesinin. Annesinin bir tanesi bu. Çok cana yakın. Acayip cana yakın yavrum ya. Kuzum ben gidince ne yapacağınız burada? Hele o karnını doyurmuş. Temizleniyor. Bak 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 bak. Oy sana o aklı vereni kurban olayım ben ya. Şuna bak şuna bak. Yavrum. <laughs> Kıskandın mı sen? Sen kıskandın da mı yapıyorsun? Onu sevdim diye bu buradan kıskandı, görüyor musun? Öbür yavruyla anneler de geleydi iki lokma yiyeydi. Hele. Hele kuzum bak hele bak hele bak hele. Bebek ya. Küçük bebek ya. Çok tatlı. O çocuk kuştan korkuyor ya. Şuna bak. He he öyle temizle. Aferin. Suyunuzu da içtiniz mi? Suda koymuştum. Bu benim kara kuzum. Bu benim kara kuzum. Böcek möcek hiçbir şey bırakmıyor evde. Alıştılar, oynuyorlar. Da beyaz yok, anneleri yok. Nereye gittiler acaba? Anne kedi burada yiyor. <coughs> Salam verdim ilk önce. Pek hoşuna gitmedi. Ama mecbur yedi. Çünkü başka bir şeyimiz yoktu. Yavrulara bakalım. Yavrular kömürlükte. Şöyle yer yaptı onlara ama oradan şey yapmadı. Bakalım. Kızım nerede lan yavrular? Ha buradalarmış. Oy vidadaklar. Gelip de kontrol ediyor. Bir şey yapmayacağım kuzum. Sağ salimler mi diye kontrol ediyorum kuzum. Hele. Hele yavrum. Biraz daha büyüsünler, ben onlara mama veririm. Veririm değil mi yavrum? Aferin benim kuzuma.
Gel, pis, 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 pis. Gelişe bak, gelişe bak, gelişe bak. Nereden atladı? Gel. Yo yo yo. Erkekim. Peşine düştün hele. Ha? Gel. Kızım bak orada adam var, adam. Onlar yedi yedi, sen ye. Onlar yedi. Bak hala yavrularını çağırıyor vereyim diye. Yavrularını çağırıyor, yerini gösteriyor. Halbuki ben onları besledim yavrum. İlkekim hayırdır, gel. Gel mama var, gel kuzum. Ha. Ha yavrusum. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Gel. Hadi. <coughs> Sen yemeklerin yerini mi gösteriyorsun? Bir dırnak bir şey bulsa. Hey. Bak da o yemiş, oralı olmadı, görüyor musun? Anne olmak var işte. Gel. Pis, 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 pis. Suyun yerini göremedi galiba. Aha burada o kuzum. Ha orada. Ha aferin. Su orada, su orada yavrum. Ye ham yap. Seni mi kovaladı kuzum? Oh. Annem. Niye yavru? O da yavru kuzu. Na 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 na. Söylenmeye bak. Erkek kedi getirdi ya eve. Anne kedi geldi de karaya söyle diyor. Gel biz gidek. Gel. Gel o erkek de gelsin. Şunun güzelliği de bak, sapzayıf kalmış. Gel kuzum. Gel kara kuzum benim. Nasıl bakıyorlar? Nasıl bakıyorlar? Uy. Oy anne çeni, anne çeni, bir tanesi, bir tanesi, bir tanesi. Yerim kız seni, yerim kız seni. Hepsi mi kızdır anlamadım ki. Gelişe bak. Anne kedi dedik de tabii ki. Hey yavrusu. Yemek derdi değil, onun başka derdi var. Başka dertleri var değil mi? Bu da anne kedi ön yapıyor.
Şu bir tırnaklar bu kadar da yaklaşmıyordu. Annesi orada ya şimdi. Neyse rahat bırakalım. Benim kara kuzum nereye gitti acaba? Benim akıllı kara kuzum. Karnını doyurdu durmuyor. He, orada su içirmediler. Buradaki suyu içiyor. O akıllı ya. Ay. Bahçemize bakalım. Anam sulamış mı? Sulamış herhalde. Oy, cayır cayır yanıyor ortalık. Eve gitmem lazım. Oy, karınlarını doyurdum nasıl olsa. Haydi gidelim.